Sürücüler dikkat, bundan böyle aracınızla giderken arkanızda bir ambulans görürseniz orta şeridi boşaltın. Sola ya da sağa çekilin çünkü ambulanslar artık trafikte fermuar yöntemiyle ilerleyecek.
112 acil yardım.
Ambulans sistemi değişiyor. Eski deyimle can kurtaranlar bundan böyle İstanbul trafiğinde daha farklı seyredecek. İsterseniz gelin hep birlikte yeni sistemi görelim. Adı fermuar yöntemi. Sistem basit işliyor.
Sağ ve sol şeritteki araçlar duydukları gibi araçlarını durduracaklar. Orta şerittekiler de o durdurulan yere geçecekler. Yani ambulans ortadan gidecek.
Yani trafik eğitim kitaplarındaki ambulansla ilgili madde değişiyor. Ambulanslar artık 3 şeritli yollarda en ortadan gidecek. 2 şeritli yollarda ise soldan gitmeye devam edecek. 112 ambulansıyla yeni sistemi test etmek için İstanbul trafiğinde ilerliyoruz. İşte yeni sistem bu, oldukça işe yaradığını söyleyebiliriz. Şu anda Atatürk Havalimanı istikametindeyiz. Trafiğin yoğun olduğu bir saatte sağdaki ve soldaki araçlar yavaşlıyor ve ortadaki araçların yol vermesi suretiyle ambulans hızla yoluna devam ediyor.
Biz buna hayat koridoru diyoruz. Yani hayat açılmış olacak o koridorda.
Genelde duyarlılar ama gördüğümüz kadarıyla.
Evet, yardım etmeye çalışıyorlar. Yani ambulansın arkasındaki, önündeki araç, yani arkasında ambulansı gören araç yardım etmeye çalışıyor. Fakat sağdaki ve soldaki araçlar biraz da onlara yardım etmesi gerekiyor bu sistemde.
Sürücüler henüz yeni sisteme alışmış değil ama ambulansı gören herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sağdaki ve soldaki araçlar beklemede kalın, ortadaki araçlara yol verin.
Ambulansın peşine takılan uyanıklara uyarıysa işin uzmanından geliyor.
Hem şoförleri kızdırıyor, geride kalan şoförleri, hem de kazalara sebebiyet veriyor. O yüzden diyoruz ki bu açılan hayat koridorunu lütfen Azrail koridoru haline dönüştürmeyin.
Bir de doğru bilinen yanlışlar var. Ambulans şoförleri yaralıya müdahale ederken tepki alıyor. Oysa şoförler de bu konuda eğitimli.
Bizi şoför zannediyorlar. Biz şoför aynı zamanda ilk yardım ve acil bakım teknisyeniyiz.
112 acil servis telefonları günde 85 bin kez çalıyor ve ambulanslar ortalama 1000 vakaya bakıyor. Bu yüzden trafikte ambulanslara yol açmak hayati önem taşıyor. Yani sessiz olun, ambulansa hemen yol verin. Belki de sizin evinize gidiyordur.